Evet, çok güzel harita oyunu. Artık burada başlıyoruz. Start. Öyle geçiyoruz. Avrupa, Rusya, Çin, Asya, Afrika, Avustralya, kenguru, sonra Antarktika, penguen, bir de Güze-
Ya burada biraz da ortada dolaşıyorum ya.
Güney, Güney Amerika. Evet Elisa sıra kimde? Elisa'dan değil mi?
Ben de.
Bende.
Hadi ya ta taş kağıt makas yapalım.
Hadi taş kırt mas. İyi. Taş kırt makas.
Olmadı. Hadi.
Taş kırt makas.
Olmadı.
Taş kağıt makas. Tamam kestin hadi. Bakalım. Ne çıkacak sende? Bakayım. Üç numarası.
Üç.
Az kaldı. Kim kazan?
Bir, iki, üç.
Az kaldı. Kim kazanacak acaba? Haşim.
Üç, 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 üç.
Bir kaldı.
Bir, bir oldu.
Bir.
Bir.
Annesi atıyor. Ahalay mahalay simsalabim. Ahalay mahalay simsalabim. Hop. Ay iki. Bende iki. Bir iki.
Aa bende de iki çıkmıştı.
Tamam. Elisa sende sıra.
Elimden çeken daha yok.
Salla, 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 salla. Ne çıktı?
Bende de iki.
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 Bir, iki. Na, hangi numarası? 155. Tamam.
Aa düşecek.
Haşim sende.
Dört çıktı.
Ya
Dört.
Bir, iki, üç ben kazandım.
düşeceksiniz sanki.
Ben kazandım.
Aa, Haşim.
Dört çıktı ben kazandım.
Kazandı valla.
Ben kazandım.
Ama ben
Ben kazandım.
Kuzey Amerika geldi ve kazandı. Neyse o gitsin. Biz kaldık. Şimdi bir Elisa. Beş adım önde bir de annesi. Tamam. Sıra bende. İki.
Ben birinci oldum.
Bir, iki. Elisa sıra sende.
Ben birinci oldum.
Bakayım ne çıkacak sende. Bakayım.
Bir.
Bir mi?
Of.
Bir adım yap. Aa mavi bir dakika bir dakika.
Bir daha atıyorsun. Bir daha atıyorsun.
Bir dakika Elisa. Mavi çıktı sende. Mavi ne demek bakalım? Mavi tekrar tekrar at diyor. Hadi. Çok şanslısın ya. Bakayım. Oo altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gitti Elisa kazandı.
Son.
Annesi hala duruyor. Annesi.
Anne sen sonuncu olsun zaten.
Yazık değil mi anneye? Yazık değil mi anneye?
Ama ama ben en arkada kaldım.
Üç.
Sonra da sonra da öne geçtim ve birinci oldu.
Bir, iki, üç.
Ne oldu?
Evet.
Ama burası önemli.
Öyle dersen böyle olur. Böyle demezsen öyle olur.
Ya ben çok yavaşım. Tam kaplumbağa gibi. Altı çıktı inşallah kazanırım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. <gasps> Yok ya geri gel diyor. Mor renk ne geri gel. Geri geldim. Ya bir adım atamıyorum. Ah!
Tam bir çıktı.
Bir atsam bir yine geliyor.
Aa yine gidiyorum. <laughs> bir adım yine gidiyorum. Bir adım yine gidiyorum. Böyle bir şey var mı? Dört.
Ben kazandım.
Artık kazandı. Ama üçüncü, birinci Haşim.
İlk önce el.
İkinci Elizan. İyi annesi üçüncü. Ay hep üçüncü sıradan hiç istemiyorum. <gasps> Oh ne güzel harita. Sevindiniz mi çocuklar?
Evet.
Ben de sevindim. Çok rengarenk.
Evet. Hem hem bir yerlere gidebiliyorsun. E, Buralara
Peki sen e, nereye gittin? Anlat bize bakalım. Nasıl geçtin bu haritanı? Göster. Nerede başladın? Nasıl geçtin? Göster bakalım kızım.
ben şuraya gitmek istedim ama buraya gidemedim.
Aha.
Ee, şu, şuraya gitmiştim. Şuraya gitmiştim. Her şeyi anlatacağım. Şuraya gitmiştim.
Zaten bu harita ne? Bu bizim bir dünya biliyor musunuz? Afrika, Amerika. Her şey var burada. Avrupa, Evrasya, Afrika.
Burası ne demek ya?
Bu bir kompost. Kompas.
Kompas ne demek böyle? Hani sarsın mı demek?
Türkçe nasıl kompas Haşim? Kuzey, güney, şey, doğu.
Kuzey
Kuzey, güney, kuzey,
Ne diyorlar ona?
Türkiye haritası yani var.
kuzey, güney, kuzey, güney,
E tamam. Hadi bay bay.
kuzey. Burası kuzey, burası güney.
<laughs> O da o da bastı.
Doğu, batı, kuzey, güney. Yok güney yok kuzey.
Hadi yine oynayalım çocuklar.
Ne?